Selamlar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Malum güncellemelerden sonra sizi bilgilendirmek istedim. Sizi bilgilendiren daha çok kişi vardır ama yine de ben de bir bilgilendireyim. Ee, şimdi konumuza geçmeden önce Telegram kanalımızı mutlaka takip edelim. Aşağı linkini bırakacağım. Benim için çok önemli. Ee, umarım videolarımdaki emeklerimi görüyorsanız siz de bana destek olursunuz. Şimdi geçelim videomuzun konusuna. Hamster Kombat dün bir mevzu çıkardı. Zarf mevzusu. Yani başarımlar kısmını çıkardı. Bu konuda çok hızlı bahsedeceğim. Bize çok az coin verebilmek için yani çok şey yapmaya çalışıyorlar. Bakın kırk bir anahtarım var. beş nokta beş milyon saatlik karım var. Bütün skinleri aldım neredeyse bakın. Şimdi skin kısmına girelim. Bakın. Şurada yeni saatlik bir şey çıkmış ki bunu da alacağım. Bunları kaçırmayacağız. Aa, bizim Türkiye şeyi çıkmış. <laughs> Vay. Çok iyi. All kısmına geldiğimizde bakın bu skinlerden ne kadar aldığımız da önemli burada. Şimdi nereden başarımlara girdim ben? Bakın çok basit. Şimdi yukarıda sol üst kısımda Faruk C E O yazıyor görüyorsunuz. Onun yanında skin alt tarafına basıyoruz. Üstte başarılar çıktı. Hepsini gör diyoruz. Bakın kart yükseltme tarafında elli kart yükseltme. Çünkü daha fazla yükseltmişimdir de iki yüz olmadığı için elli kartı, e, görmüş. Kartları on beş seviye yükselttim diyor. elli kart yükseltmişim. Bunu tamamlamışım bu seti. Kartları yirmi beş seviye yükselttim diyor. Kesinlikle yükseltemem. E çünkü bir kartın yirmi beş seviye olması demek yaklaşık yani beş yüz altı yüz milyon para harcamak demek. Gerek var mı? Yok. Coinleri birleştir kısmında coinleri birleştir kısmında, e, bu şey olmuş. Neydi onun ismi? bir buçuk milyar madeni para harcamışım. Burada on beş milyar madeni para harcamanız gerekiyor. Diyor ki bu kreatör kısmındaki elemanlar harcamıştır mutlaka. Benim onu yapmam da imkansız. Şu an beş buçuk altı milyar falan harcamışım. Totalini nasıl gördüğümü onu da göstereceğim size. Arkadaş davet edin kısmında on dört kişi davet etmiştim ben zaten. on kişi gözüküyor. Buralar da önemli olacak. Skinleri kilidini aç kısmında on tane skin açtım. Hatta yirmi tane açtım da yirmi beş olmayınca onu göstermiyor ki o yirmi beşi yapacağım ben. Buraya geldiğimizde saat başı kar diyor. Saat başı kar zaten seti tamamlamışım. beş milyonu geçmişim. İzlediğiniz video kadar da, e, önemli diyor. Telegram kanalına kaç gündür abonesiniz falan filan. Bu başarımlara göre de bir, bir şey verecek bu. E biz şimdi bu bisiklet mevzusunu yok işte mini oyunları boşuna mı yapıyoruz? Valla şu anda hiçbir şey bilmiyorum ama vadeli işlemlere Oxy'de çıktı. Oxy'de vadeli işlemlere çıktı. Nasıl? Hemen oraya geçelim. Geçelim hemen o vadeli işlemlere. Bakın. Oxy'ye girelim hemen.
Hamster yazalım abi. Neredeydi o? Ha, normal borsasında, çok pardon. Ben Web üçe çok giriyorum ya. Bakın hamster vadeli işlemlerde şu an satışta sıfır yirmi altı centten. Yani tanesi sekiz seksen. Bize ne verecekler? Yani on bin token verseler kaç para ediyor farkında mısınız? Yani iki bin altı yüz dolar ediyor. Ki bunu verme ihtimali yok. Bence. Yani sonucu göreceğiz. Ayın, e, on beş on altısı gibi bence çıkar bu coin. Çok fazla durmaz. Vadeli işlemleri açılmış zaten. E tabii, e, kilit koyacaklar bize. Yani sattırmayacaklar başta. Ama göreceğiz sonucu. Yani diyeceğim o ki şu anda ortalık karışık. Seri bir şekilde çıkartacaklar bunu ama çıkartmadan önce son dakika, e, e, verdikleri görevleri mutlaka halletmeye çalışın. Bu güncellemeden anladığımız olay bu. Bugün bisiklet görevlerini yine yapacağım. Bu anahtarı alabildiğim kadar alacağım arkadaşlar. YouTube görevleri varsa da onları da yapın. Ee, şimdilik bu kadar. Yani çıktığında zaten cüzdan çekimi falan, e, nasıl yapılır onu da göstereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.